Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, biliyorsunuz birkaç gün önce, birkaç hafta önce bir video yapmıştım. Oya Okar'a hırsızlık şoku diye. Ya da başvurunu tam hatırlamıyorum ama Arka Sokaklar dizisinin Selin komiserine, yani Oya Okar'ın evine hırsız girmişti. Ve onun ziynet eşyalarını ve arabasını çarpıp kaçmışlardı birkaç dakika içinde. Arkadaşlar, zaten topluluk kısmında yazmıştım. Oya Okar arabasına kavuştu. Ya da Oya Okar'ın otomobili bulundu diye yazmıştım. Topluluk kısmında yazmıştım. Şimdi gelin o haberi okuyayım.
10 Şubat 2021 12.01 İstanbul, DHA. Başrollerinde Zafer Ergin, Şevket Çoruh, Özgür Ozan ve İlker İnanoğlu'nun olduğu, Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu dizisi olan Arka Sokaklar'ın Selin Komiseri Oya Okar, 35 geçtiğimiz ay hırsızlık şoku ile sarsılmıştı. Oya Okar'ın Beykoz'da bulunan evinin önüne çakarlı otomobiliyle gelen kimliği belirsiz kişiler, evdeki alarm sistemini devre dışı bırakarak içeri girdi. Evin kapısının önünde duran lüks otomobilin anahtarı şüpheliler, araçla birlikte olay yerinden kaçtı.
Arkadaşlar bir dakika. Sesini açam derken kıstım. O kısım anlaşmadı. Baştan okuyayım.
10 Şubat 2021 12.01 İstanbul, DHA. Başrollerinde Zafer Ergin, Şevket Çoruh, Özgür Ozan ve İlker İnanoğlu'nun
Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika ben geliyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar.
Oya Okar'ın Beykoz'da bulunan evinin önüne çakarlı otomobiliyle gelen kimliği belirsiz kişiler, evdeki alarm
Bir dakika arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yapamadım bir türlü. Şimdi başlayalım işte.
10 Şubat 2021 12.01 İstanbul, DHA. Başrollerinde Zafer Ergin, Şevket Çoruh, Özgür Ozan ve İlker İnanoğlu'nun olduğu, Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu dizisi olan Arka Sokaklar'ın Selin Komiseri Oya Okar, 35 geçtiğimiz ay hırsızlık şoku ile sarsılmıştı. Oya Okar'ın Beykoz'da bulunan evinin önüne çakarlı otomobiliyle gelen kimliği belirsiz kişiler, evdeki alarm sistemini devre dışı bırakarak içeri girdi. Evin kapısının önünde duran lüks otomobilin anahtarını ve evdeki değerli eşyaları alan şüpheliler, araçla birlikte olay yerinden kaçtı. Polis ekiplerinin yaptıkları çalışma sonucunda iki şüpheli yakalanırken, Oya Okar'ın otomobili bulundu. Şüpheliler, emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. İlgili haber, Oya Okar. Menü, moda, sağlık.
Evet arkadaşlar. Haberi okuduk. Eğer haber videosunu Kanal D Ana Haber Kanal D Ana Haber haber yapmış. Eğer haber yok. Bir dakika. Kanal D Ana Haber ilk hırsızlar girdiğinde haber yapmış. Ama bu haber videosunu izlemek isterseniz, linkini aşağı koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Oradan izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi Kanal D Ana Haber eve, yani Oya Okar'ın evine ilk hırsız girdiğinde haber yapmış ama Hırsızlar yakalandığı ilgili, hırsızlar yakalandığı ilgili ya da eş arayan ve ziynet eş arayan ve arabanın bulunduğu ilgili haber yok arkadaşlar Kanal D ana haberde. Ben başka bir haber sitesinden, başka bir haber kanalından bir haber var. Hırsızlar bulunduğu ilgili Oya Okar'ın da bir konuşması var orada. Ben o videoyu link olarak videonun açıklama kısmında paylaşacağım. Merak edenler, konuşamadım. Merak edenler oradan tıklayıp hırsızlar yakalandı ve arabanın bulunduğu hakkındaki haberin videosuna gidip izleyebilir. Merak edenler oradan tıklayıp izleyebilir. Bakabilir. Videosunun linkini açıklama kısmında paylaşacağım. İsteyen oradan bakabilir. İsteyen oradan bakabilir arkadaşlar. Hoşça kalın, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Yani arkadaşlar, bir de şöyle bir şey istiyorum size. Beni izleyenlerin çoğu abone olmaya kişilermiş. Lütfen arkadaşlar, eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa abone olup bildirimleri de açın lütfen. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa abone olup bildirimleri de açın lütfen. Hoşçakalın. Bay bay.